Tekrar merhaba. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde kanalda çokça sorulan soruların cevaplarını vermeye çalışacağım. İlk sorumuz, çokça sorulan ilk soru, hangi teleskobu almalıyım? Sanıyorum yeni başlayacak kişiler bunu soruyorlar. Bununla ilgili şöyle bir cevap verebiliriz. Teleskoplar biliyorsunuz mercekli, aynalı ve katadioptrik diye üçe ayrılıyor. Ben daha önceki videoda bunu söylemiştim. Şimdi bunlardan ben avantajlarını sayayım. Bunlardan hangisi size uygunsa onu seçebilirsiniz. Mercekli teleskoplardan başlayalım. Mercekli teleskopların en büyük avantajı görüntüyü düz vermeleridir. Yeryüzü gözleminde baktığınız zaman normal görüldüğü gibi daha yakından düz görürsünüz. Birinci avantajı bu. İkincisi, çok büyük mercekli teleskop üretilmediği için hafif olmaları, taşınabilir olmaları. Bu da bir avantaj. Astrofotoğrafı çekmek için ona uygun, çok büyük olmadıkları için titreşim olmaz. Diğer bir avantajı da bakım gerektirmemesi. Teleskobu kullandıktan sonra herhangi bir yere çarpıp çizip kırmazsanız bakım gerektirmezler. Bu mercekli teleskopların avantajları. Aynalıya geçelim. Aynalı teleskopun avantajı da şöyle. Aynada geri yansıma olduğu için renk ayrışması olmaz. Eğer mercekli teleskobunuz çok kaliteli bir teleskop değilse belli büyütmeden sonra renkler ayrışmaya başlar. Gökkuşağının renkleri gibi görünür. Ama aynalı teleskopta bu risk olmadığı için bu bir avantajdır. Aynalı teleskopta renklenme olmaz. İkinci avantajı, aynalı teleskoplar diğerlerine göre daha fazla büyük alınabilir. Yapımı ve maliyeti düşük olduğu için çok pahalı olmayan, mesela 11 santim, 15 santim, hatta 20 santim bile teleskop edinmek mümkün. Yani fiyatları daha uygun. Diğer bir avantajı ise bozulma, kırılma gibi pek bir riski yok. Yeter ki bir yerden düşürmeyin. Dezavantajını da söyleyeyim. Bunlar görüntüyü ters verirler aynalı teleskoplar. Bu yeryüzü gözlemi için biraz sıkıntı olabilir ama uzayda bir etkisi yok. İkinci dezavantajı, ağzı açık kalırsa tüpün uzun süre tozlanabilir. Tozlandığı zaman aynayı yıkamak gerekebilir. Bazı durumlarda yıkarken çizilebilir. O yüzden gözlem dışında teleskopun ağzını kapatırsanız sıkıntı olmaz.
Üçüncü grup teleskop var. Bunlar her ikisinin karışımı olan katadioptrik teleskoplar. Schmidt-Cassegrain veya Maksutov-Cassegrain olarak geçen teleskoplardır. Bunlar fiyatları oldukça pahalı, dezavantajı birisi bu. İkinci riski de eğer bunu düşürür kırarsanız ön camını telafisi pek mümkün değil. Avantajı ise kısa tüp oldukları için biraz daha profesyonel fotoğraf çekimi falan uygun. Ama eğer takip sistemde hata olursa veya elektronik düzeninde hata olursa onun da yapımı biraz zor. Sonuç olarak hangi teleskobu almalıyız? Ben kendi fikrimi söyleyeyim. Yeni başlayanlar için en uygun teleskop aynalı ve kundağı da Dobson olan teleskoplardır. Dobson teleskopların kundağı serbesttir. Herhangi bir yere bağlı olmadıkları için joystick gibi serbest oynayabilirsiniz. Herkes kullanabilir. Kırılma, bozulma, ağız yapma gibi bir riski yok. Kullanım dışında teleskopun aynasını, tüpünü kapatırsanız o da tozlanmaz. Yeni başlayanlar için hem büyüklük olarak da istediğiniz büyüklükte de alabilirsiniz. Tavsiyem benim yeni başlayanlara aynalı Dobson teleskoplar. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.